Şimdi kurulama zamanı. Arabamızı bir güzel yıkadılar. Tertemiz yaptılar. Güzel güzel kurulayacaklar. Tertemiz yaptık. Mis gibi oldu. Fatih Selim'le babası birlikte yıkadılar. Sonra bu kuruduktan sonra, kurulandıktan sonra kılıflarını takacağız.
Evet.
Tentesini takacağız. Alt sepetini takacağız. Bayağı işimiz var. Sonra arabamız hazır olacak. Bebeğimizin doğmasını bekleyeceğiz.
Evet.
Bebeğimizin doğmasına ne kadar kaldı anneciğim?
Çok az.
Çok az kaldı.
Bir ay.
Hazırlıklarımız son hız devam ediyor.
Bir ay kaldı.
Evet, bir de ne yapacağız biliyor musunuz çocuklar? Bebeğimizin kıyafetlerini size gösterelim mi?
Oyuncakları da var.
Oyuncak da aldık ona.
Evet.
Kıyafetlerini de aldık. Ona şampuan aldık.
Evet.
Sonra güzel güzel kıyafetler aldık. Beşik aldık ona. Ya neler neler.
Bak bu da çıkıyor böyle.
Ah ne güzel çıktı bak kolaylıkla.
Hepsini temizleyeceğim.
Ben sildim.
Evet, bunu çıkartıyoruz. Pusetine takıyoruz. Pusetini çıkartıyoruz. Bunu takıyoruz. Bu hatta yatıyor biliyor musunuz? Uyuduğu zaman bebeğimizi yatırabiliyoruz.
Çok rahat, çok konforlu.
Fatih Selim bununla çok rahat ettin değil mi anneciğim?
Fatih Selim de yatmak isteyecek ama yatırmayacağız onu çünkü almayacak artık bu onu.
<laughs> Aa, niye yatamasın? Benim oğlumu hala taşır.
Büyüdü. Büyüdü kendisi.
Taşır benim oğlumu babası. Niye öyle diyorsun?
Yani taşısa olabilir.
Beni, beni taşımıştı öbür gün.
Evet.
Taşır tabii ki. Yusuf'u bile taşır.
Çok sağlam çünkü.
Çok sağlam bu bebek arabası.
Ama, ama babamı taşımaz.
İsterse benim oğlum binebilir. Evet.
Beni taşımaz, evet. Ben de binmek isterdim.
Benim, <laughs> benim oğlum isterse ben bindireceğim onu bebek arabasına. Tamam mı? Hatta deneme bile yaparız kılıflarını taktıktan sonra. Bakalım sığıyor mu Fatih Selim nasıl diye. <laughs> Güzel kurulayın, tamam mı? Hiçbir yerinde su kalmasın, iz olur sonra.
Tozla kalmaz.
Tozlar kalmasın, izler kalmasın.
Evet.
Islak her yeri sil anneciğim. Hiçbir yer bırakma.
Bak tatile gittiğimizde yapışkanlar yapıştırmış ya babacığım uçakta. Onların izlerini çıkarıyorum ben.
Evet, uçağa binerken
Yapışkan izleri.
Orası neresi?
bebek arabasına kaybolmasın diye etiket yapıştırıyorlar. O etiketlerin izleri de sonra böyle kalıyor işte. Çıkması zor oluyor. Şimdi güzelce sildikten sonra kılıflarını takacağız, tamam mı arkadaşlar? Bebek arabamızı yıkadık. Bütün parçalarını kuruladık. Üzerindeki parçaları da çamaşır makinesinde yıkadık. Takmak için hazır mısın anneciğim? Biraz takması zor olacak gibi görünüyor. Çünkü ben çıkartırken epey zorlanmıştım. İnşallah başarılı bir şekilde takabiliriz. Bir de hiç takamıyormuşuz. Ne yaparız anneciğim?
Evet.
Nasıl çıkarttığımı da hatırlamıyorum biliyor musun? Bir sürü parçası var bakın burada. Şimdi bunları tek tek buralara takacağız ama neyi nereden çıkarttığımı da aslında tam hatırlayamıyorum. Deneye deneye yapacağız. Şu parça mesela alttaki sepetiydi. Şuraya takılıyor. Yani Fatih Selim alta mesela oyuncaklarını falan <laughs> koyabiliriz bebeğimizin.
Evet.
Şu alt sepet, bunu al sen. Bu güneşlik. Güneş gelmesin diye üstüne kapatmak için bak şuraya takılıyor değil mi Fatih Selim? Göster bakalım. Yardım et, tek elimle yapamıyorum.
Buraya.
Nereye taktığımızı sen bir göster.
Oraya takılacak.
Hayır.
Şu parçası tutunması için, düşmemesi için şöyle ön kısmına takılacak.
Evet.
İlk önce şu parçayı takmamız gerekiyor. En zor kısım bu. Şuraya takılacak. Bakın bunu nasıl takacağız ben de bilmiyorum. Bayağı zor olacak.
Burada da yeri var, bakar mısın çantası.
<laughs> Oraya şey var. Bir tane sineklik gibi bir örtü var. Onu koyuyoruz.
Aa, ilk önce emniyet kemerini takmamız lazım. Bak orada kemerleri ver.
Kemerler var. Evet. Şimdi bak şöyleydi. Ben size şunu tarif edeyim. Bakın şurada şöyle şu parçalar var ya.
Hı hı.
Şunlar, şu parçalar şuralara geçmesi gerekiyor.
Onlara geçiyor. Geçiyor.
Ondan sonra bak bir sürü, bak şurada da var o parçadan, şurada da var.
Al baba. Baba.
Ondan sonra bunun arkasında da bakın böyle düğme gibi bir sürü parça var.
Var mı daha başka?
Sonra kemerler nasıl takılacaktı acaba? Ay Fatih Selim, inşallah başarabiliriz bu işi. Deneyelim bakalım. Olmazsa tekrar tekrar deneyeceğiz.
Evet.
Bir şekilde bunun bir çözümünü bulmak zorundayız.
Evet.
Hmm, bunlar böyle buraya geçiyor.
Emniyet kemerimizi bakın bu şekilde sabitliyoruz şimdi.
Evet. Evet.
Evet, bebeğimizin bak ayaklarını buradan geçireceğiz.
Bebeğin emniyetli.
Tamam mı? Bu belinden bağlanacak.
Evet. Evet.
Şuralarda omuzlarından geçecek. Şu parçayı da takalım hadi şimdi arkaya doğru geçireceğiz.
Evet. Evet, şurası çıkıyor.
Tak bakalım.
Evet, çıkıyor anneciğim.
Evet.
Emniyet kemerini bu şekilde bağlayacağız.
Evet.
Düşmesin diye.
Beş noktadan emniyet kemeri.
Bayağı güçlü bir emniyet kemeri var Fatih Selim.
Tak babacığım. Bastır.
Bastır bastır bastır.
Tamam. Ben batırım.
Olmadı. Bastır. Evet, oldu.
Evet oldu.
Çıt sesini duyduk, bitti.
Şimdi en alttakine takalım çünkü en küçük ya şimdi. Sonra yavaş yavaş onu yukarıya doğru çekeceğiz.
Evet.
Arkadan geçiriyoruz bunu.
Bunu geçirdik.
Evet.
Diğerini de takalım.
Bunu da böyle geçireceğiz. Şöyle düz olsun.
Evet.
Bakın şöyle.
Babiş yeter.
Şimdi bak Fatih Selim ne güzel oldu.
Evet.
<laughs> Şuradan da arkaya geçiriyoruz, sabitliyoruz.
Frenli gidince. Ha. Evet.
Bakın şuradan
Evet.
oldu.
Evet.
Diğerini de geçirelim.
Evet. Bu artık hiç çıkmayacak.
Evet.
Çıkmayacak evet anneciğim, sıkı sıkı sabitledik.
Evet.
Şöyle ittirsek bile çıkmaz.
Diğer parçayı da geçirdikten sonra bakın şimdi şöyle
Şimdi alttakileri geçireceğiz. Alttakileri geçireceğiz.
alttakileri de geçirdi mi tamam olacak. Emniyet kemerlerini güzelce taktık. Şimdi şurayı sabitleyeceğiz.
Evet.
Burayı da Fatih Selim yapacak.
Evet.
Kardeşinin bebek arabasının parçasını Fatih Selim
Evet.
Tak bakalım.
takıyor şu anda.
Evet.
Evet.
Çok güzel oldu.
Şöyle buraya ayakları gelecek.
Tertemiz oldu anneciğim, değil mi? Sen ne kadar çok gezdin bununla biliyor musun? Uçaklara bile bindirdik biz bu bebek arabasını.
Evet.
Şu etiketlerini de keselim bence artık etiketler.
Bak ben bunları takmaya başladım annesi bak. Buradaki tırnakları da şuralara takıyoruz. Bak şuradaki yere takıyoruz.
Bakalım.
Şöyle geçiriyoruz.
Ben takayım onu.
Şöyle kaldır.
Ben takayım.
Çek yukarı doğru Fatih Selim.
Evet, kilitledi bak.
Ee, şu parçayı da birlikte takıyorduk. Onun da lastik uçları var. Bir deneyelim bence.
Evet.
Hepsi bir arada olsun.
Bunu nasıl takıyoruz? Şuradan geçiriyoruz.
Şuralara bir yerlere geçiriyoruz ama bak şurası galiba.
Şuraya, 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 şuraya.
Şöyle olması lazım.
Şuraya. Takıyorum.
Önünü daha takma anneciğim.
Dur babacığım. Burasını taktım.
Hah, orayı da taktı.
Hı. Ve şurayı da.
Fatih Selim de önünü takıyor. <laughs> Bakayım yazısı, bakayım Fatih Selim. Yazısı düzgün mü? Tamam, düzgün olmuş. El birliğiyle bebek arabasını kuruyoruz. Şimdi ilk önce tentesini takarken lastikleri var.
Bak şöyle lastikler var.
Şu lastikleri bakın şu düğmelere geçiriyoruz. O düğmelere geçirdikten sonra da şuralara takacağız.
Arkadaşlar çok az kaldı bunun.
Evet.
Onu da Fatih Selim takacak. <laughs>
Biraz zor ama babam yardım eder.
Sen taktın biraz önce aslında, çıkarmışsın galiba yine.
Ama tamamen takamadım.
Bak hepsini geçirdim.
Hepsini tek tek geçiriyoruz lastikleri.
Tak diye bir tane ses gelmeliydi.
Kaç tane lastik varsa. Şimdi düğmeleri yerine oturtalım. Şurada bakın böyle böyle bir sürü düğmelerin geçeceği noktalar var.
Alttan başlayalım ki.
Başka lastik var mı? Onları bir kontrol edelim. Bir de Fatih Selim sabırsızlanıyor. Şunu taksın hadi. Tak bakalım anneciğim.
Evet.
Önünün bariyerini takıyor.
Düzgün mü?
Düzgün düzgün.
Evet. Çıt. Evet, bu kadar.
Tamam. Baksana buraya tutunacak Fatih Selim düşmesin diye. Ne kadar sağlam bir arabaymış. Fatih Selim'i büyüttü. Şimdi kardeşini de büyütecek. Bence başka bir sürü daha çocuğu da büyütebilecek kadar güçlü görünüyor. Tekerlekleri falan hala sapasağlam.
Evet.
Biraz sonra Fatih Selim'le deneme sürüşü bile yapacağız. <laughs> Benim oğlum binecek ve ilk denemeyi yapacak. Bebeklikten sonra uzun zaman sonra bebek arabasına tekrar oturacak Fatih Selim.
Kaç? Kaç gün?
Yani sen en son üç yaşında falan binmiştin.
Bak annesi.
Artık altı yaşındasın. Oldu mu?
Arkası oldu.
Şöyle yürüt bakalım karşıya doğru nasıl gidiyor. Ayaklarını kilitledin mi? <laughs> Aç aç ayaklarını. Sürekli kilitliyor <laughs> Fatih Selim bebek arabasını. Yürüt bakalım anneciğim.
Emniyet çok önemli çünkü.
Gidiyoruz. Evet bakın. Çok da güzel pratik kullanımı değil mi? Hızlı gidiyor, hiç takılmıyor.
Çok hızlı, çok seri bir araba.
Seri bir araba aynen. Çok doğru.
Şu emniyet kemerleri şeyleri takalım babacığım. Onları unuttuk.
Tamam.
Şu sepeti kaldı. Alt sepetini de takalım. Sonra tamamlanmış olacak.
Şunu takıyoruz gel.
Sonra da Fatih Selim'i bindireceğiz. Onu süreceğiz arabanın içinde. <laughs> Acaba Fatih Selim'i taşıyacak mı bu araba?
Bu da böyleydi.
Çok merak ediyorum.
Evet.
Sizce taşır mı? <laughs>
Bu arkası nereye geliyordu annesi bunun?
Ee, hiçbir fikrim yok. Deneyerek <laughs> öğreneceğiz.
Ana şurada şeyler var.
Tamam, oralara takılacak. Hemen bakıyorum şimdi. Geleyim bakalım ben de. Bulduk bulduk. Hemen çözdük.
Evet.
Şuraları buraya bağladık. Şu parça da şuraya yukarı bir yere takılacak. Bak şuradaki parça.
Ben yapabilir miyim?
Yap bakalım. Hadi yap.
Ama
Sepetini de takmış oluyoruz bu şekilde. Oyuncaklarını koyarız <laughs> içine. Arkadaşlar bebek arabamız hazır. Şimdi gerçek sahibi ilk denemeyi yapacak. Sonra kardeşine devir teslim yapacağız. Bakalım Fatih Selim'i taşıyacak mı bu bebek arabası?
Hadi gel bakalım. Otur bakalım.
Deniyoruz. Ah, çok heyecanlıyım. <laughs> Fatih Selim biraz büyük mü geldin bu arabaya ne?
Oo. Bence bayağı büyümüş annesi.
<laughs>
Bebekken daha rahat oturuyordu.
Bakayım. Fatih Selim yatabilir misin? <laughs>
Kafası çıkıyor buradan ya.
Kocaman olmuşsun anneciğim sen. Açsana tenteni, seni göremiyorum.
Uyuyor annesi, uyuyor. Bak buradan bak, buradan bak.
Arkadaşlar bakın Fatih Selim'e bakın. <laughs> Huhu bebekçik. <laughs> Ben sana hep buradan bakıyordum biliyor musun, uyuyor musun diye.
Küçük bebeğiş.
Şöyle bakın nasıl oturdu.
Evet.
Göstereyim size. Sığdı bile. Fatih Selim bebek arabasına sığdı arkadaşlar.
Bir de bunun otokoltuğu vardı. Otokoltuğuna da oturuyordu.
Otokoltuğu da var evet. Açar mısın önünü anneciğim? Seni görmekte zorlanıyorum. Bebeğimizi göremeyince olmuyor. Görmemiz lazım seni.
Evet, bebek ağlıyor mu? Ağ- Memesini verelim mi annesi bunun? Memesi nerede?
<laughs> Enga, enga, enga.
Emziğini takalım. Hadi.
Gel bakalım. Sürüyoruz şimdi.
Uy, dönmüyor.
Gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Bebek ağır olunca arabayı kontrol etmek de zor.
<laughs> Taşıdı ama bakar mısın? Anneciğim kıracaksın.
Ya bu Emirhan abisine taşır mı kendisi?
Emirhan'ı bence kesinlikle taşımaz. Fatih Selim'i taşıdı ama Emirhan'ı taşıyacağını zannetmiyorum.
Taşımaz değil mi?
Bir de bebek arabamızın bakın şu şurası öbür tarafa dönebiliyor. Yani Fatih Selim'i bize doğru da çevirebiliyoruz.
Evet.
Yapalım mı öyle?
Çevirelim.
Hadi çevirelim bakalım.
Nasıl dönüyordu bu?
Bir de öyle. Unuttuk bayağıdır kullanmaya kullanmaya.
Ay bu bu dönüyor.
Tamam kalk bakalım. Evet öyle yapıyorduk. Çıkartıp tekrar takalım.
Evet.
Şimdi yanlardan bize doğru döndürüyoruz oğlumu. İstersek bize doğru bakabilir. Hadi gel şimdi böyle otur bakalım. Fatih Selim de bizi görmek istediğinde böyle yapıyorduk. Bu şekilde takıyorduk.
Evet.
Hı.
Annem sen ne kadar <laughs> büyümüşsün.
Böyle, evet.
Kocaman olmuşsun.
Bak böyle. Böyle gezdiriyoruz annesi.
Böyle geziyorduk evet. Uyuyordu, uyanıyordu.
Unutmamışız ama hala.
Bakın şimdi ne olacak?
Unutmamışız evet.
Terslik adam.
<laughs> Saklandı. Fatih Selim saklandı. Bir de yatar pozisyona getirelim mi arabayı?
Evet.
Yatar pozisyona getirince bakın nasıl oluyor.
Şimdi kapatıyoruz.
Aşağıya doğru. Hadi yat şimdi.
Yat.
Uykusu gelince de Fatih Selim böyle yatacak.
Ben de böyle gıdı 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 yapacağım.
<laughs> Sürelim uyutalım hadi onu.
Ama bu ayaklara bak annesi, ayaklara bak.
E, e. <laughs> Ayakları ta nereye kadar geliyor? E bebeğim, e, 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 e.
Gıdı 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 gıdı.
<laughs> Bebek arabanı Fatih Selim, bebeğimize verdiğin için sana çok teşekkür ederiz anneciğim.
Ben de gıdı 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 gıdı.
Sen çok iyi bir abisin ya.
Bebek çok mutlu olacak.
Ne kadar düşünceli.
Hadi bebeğe verdiyse o kadar insin annesi.
Artık inebilirsin.
Bu bebeğin arabası oldu.
Bebek arabasını nasıl topladığımızı da gösterelim. Hani küçültüyoruz ya onu.
Tamam. Bunu ilk önce ters çevirelim yine.
Kapatıyoruz.
Nasıl
Tersine doğru.
Kaldıralım.
oluyor? Ee, döndürüyoruz.
Şimdi bak bunu böyle ben çıkarıyorum.
Bak oradan şuradan baban tutuyor. Çıkartıyor ve tekrar şuraya bakın şöyle tık diye kapatıyor.
Bir tarafı takıyorum.
<laughs> Hadi kapatalım mı şimdi?
Niye?
Bebek arabasını bir kapatalım.
Bebek arabasını kapatacağız hadi.
Nasıl kapatıldığını da gösterelim.
Gel. Alıyoruz. Şöyle. Böyle, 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 böyle.
Ve küçücük oldu.
İstersek bunları da indirebiliyoruz.
Tekerleklerini de kilitliyoruz.
Ama ben yap, ben de yapmak istiyorum.
Şöyle. Bak küçücük oldu arabamız.
İşte böyle arabamızın bagajına sığabiliyor. Tekerleklerini de kilitlersek tamam. Çok güzel oldu. Ön tekerlekleri de çıkıyor biliyor musunuz?
Evet, bunlar da çıkıyor.
Onlar da çıkabiliyor. Böyle kolaylıkla arabamızın bagajına sığabilecek.
Bunu açalım mı?
Açarken de bak böyle babacığım açıyoruz. Dur.
Bir dakika, ben de yapmak istiyorum.
Dur, dur bak ben göstereyim ilk önce, ondan sonra sen yap. Bak böyle de açılıyor. Tek hareketle.
Çok da kolay açıldı. Tamam mı?
Ben
Sen yap şimdi.
Bak babacığım şuradan bak. Bak burada düğmesi var babacığım. Bak burada düğme var. Burada düğme var.
Bas hadi bir düğmesine.
Düğmeye basıyoruz ve bunu yukarı çekiyoruz. Bak buradan basıyorum ve yukarı çekiyorum bunu. Tamam böyle çıt kırılıyor.
Tamam. Arkadaşlar hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Görüşmek üzere.
Bye.